Merhaba çocuklar, videomuza hoş geldiniz. Eğlenceli bir oyunla karşınızdayız.
Evet.
Şimdi bir denizaltı oluşturuyoruz. Önce denizaltımızı oluşturalım. Daha sonra denizaltıyla eğlenceli bir maceraya çıkacağız. Bakalım nasıl bir maceraya çıkacağız, ben çok merak ediyorum.
Ay.
Denizin altına dalacağız kesin, değil mi?
Evet haklısın. Orada balıklara yardım edeceğiz bence.
Bakın. Evet, orada bir sürü balıklar göreceğiz. Deniz anası görecek miyiz? Ahtapot görecek miyiz? Ay!
Ben deniz atı görmek istiyorum. Deniz atları çok tatlı oluyor çünkü.
Evet, ben de balıkları görmek istiyorum ama köpek balığı görmek istemiyorum. Hazır mısın maceraya çıkmak için?
Ben Yunus görmek istiyorum.
Yunus mu görmek istiyorsun? Tamam, hadi o zaman maceramıza çıkalım.
Ben deniz atı görmek istiyorum.
Oo, geldik. Bak burada şey var.
Deniz atı gördük. Bak deniz atı burada. Yeşil deniz atları. Yunus gidelim ya. Ne yapacağız şimdi?
Bununla hareket ettiriyoruz böyle.
Deniz atları.
Şimdi şu hazine kasasını mı toplamamız gerekiyor?
Bak senin bahsettiğin balıklar.
Ne? Hazine kasasını topladık. Buradakini bilmemiz gerekiyor. Tamam, açtık, doğru bildik. Ha, yıldız aldık oradan.
Buradaki şekli bilince puan kazanıyoruz.
Evet. Oo, kasayı bıraktık orada.
Bak şu an burada galiba cevabı söylüyor.
Bu deniz...
Balon balığı.
Evet. Ay, güzel bir yermiş. Denizaltı da çok güzelmiş.
Evet güzel yüzdü. Deniz atları da çok tatlı ama. Yeşil gördüm. Bir martı.
Aa, kasa orada. Geri gel denizaltı.
Deniz atı neden geri gelmiyor?
Bu denizaltını hareket ettirmek çok zor.
Tamam.
Aşağı indi.
Sandık.
Şimdi tamam, döndü. Sandığa gideceğiz şimdi de gidebilsek.
Bir sürü balık çıkıyor.
Tamam, gidiyoruz şimdi.
Deniz atları, yeşil deniz atları geliyor.
Şimdi aşağı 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 dön.
Ya görelim. Yunus görmeyecek mi? Görecek gelecek.
Ya denizaltını da götürmek çok zor çocuklar.
Evet haklısın.
Şöyle aşağıya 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 hop, tamam mı?
Aa,
Bak balon balığı var burada. Yunuslar şeyde oluyor herhalde.
okyanuslarda burası okyanus değil, deniz galiba. Hayır hayır, okyanus.
Suyun üzerinde oluyor. Suyun üzerinde hopluyorlar ya. Şimdi kare. Tamam, buradaki yıldızı da aldık.
Deniz atları çok çıktı burada.
Evet, şimdi buradan dönüyoruz.
Ama en çok balıklar çıktı.
Yalnız bunu hareket ettirmesi çok zor.
Ay yavaş hareket ediyor bir de ya.
Evet.
Pervane koyduk bir de.
Evet, çok yavaş hareket ediyor.
Neyse ama çok güzel bu oyun. Deniz atları güle güle.
Evet, güzel, sevimli bir oyun da.
Güle güle deniz atları. Size ismini verdim. Sandık şurada.
Evet, şimdi sandığa ulaşacağız.
Evet.
Kaç sandık var acaba? 4 sandık mı?
Şimdi bu şekli.
Altıgen.
Tamam. 3 tane yıldız topladık. Tamam.
3 tane sandık varmış.
Dur. Bu maceramız burada bitti. Şimdi diğer maceramıza geçelim.
Evet. Çöp kamyonu.
Çöp kamyonu.
Kesin o çöp toplayacak.
Evet, kesin çöp toplayacak da ama neredeki çöpleri toplayacak? Şöyle
Karadaki bence. Bence karadaki.
önce bir aracımızı sokaklarda mı, ormanda mı? Nerede?
Denizde.
Denizde toplayamaz.
Sahilde toplayacak.
He, sahilde mi diyorsun? Ha, tamam, orada toplayabilir.
Ben sokakta diyorum.
Bakalım.
Sokakta, mahallede, caddede.
Kamyonumuzu oluşturduk. Şimdi maceraya çıkalım.
Karada çıkacak. Karada. Ben sokak.
Hadi bakalım nereye gidiyoruz? Hop. <laughs> Her yeri hareket ediyor ya, görüyor musunuz?
Ben sokak denizin karasında. Sokak.
Gidiyoruz bakalım nereye?
Sahilde. Sokak. Sen ne diyorsun? Ben sokak diyorum. Sokak.
Sokakta. Şimdi hadi bakalım gidelim.
Ben sokak demiştim.
Burada çöp arabaları var.
Hep de benim tahminim çıkıyor ama. Benimki çıkmıyor.
Şimdi bunları nasıl alıyoruz?
Ama çıktı.
Bunun kapağını açmamız gerekiyor.
Bak açıktı.
Tamam.
Tam gelmemiz gerekiyormuş.
Evet. Bu çöpleri şimdi çöp kutularına topluyoruz.
Bunlar geri dönüştürebilecek ve gerçek çöpler kutuları galiba.
Evet. Plastik ve şeyleri buraya atıyoruz. Diğer çöpleri de buraya atıyoruz.
Yiyecek çöpleri.
Evet.
Ama hep de benim tahminim çıkıyor ama sizin tahmininiz hiç çıkmıyor.
Ne olsun, ne fark eder? Eğleniyoruz sonuçta. Metalleri, kutuları buraya. Tamam. Şimdi çöp kutusunu boşaltıyoruz. Tamam.
Neyse önemli değil.
Şimdi içine boşaltıyor.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Buraya bir sürü.
Bunlar geri dönüştürecek şuraya. İşte böyle yeşil olanlar şu yeşil binaya.
Evet. Yeşiller buraya. Evet.
Turuncular turuncu binaya.
Turuncular. Evet. <laughs>
Çok güzel. Onun işi de tamamlandı.
Evet, şimdi sıradakine geçelim.
Vinç.
Vinç yapıyoruz. Bu vinçle ne yapacağız sizce?
Tamirat yapacağız.
Bence inşaata gideceğiz. Şeyde yapabiliriz. Eşya da taşıyabiliriz.
Ben inşaat yapacak diyorum. Sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun?
Ben insan yapacak diyorum.
Ben eşya taşıyacağız diyorum. Sen inşaat mı diyorsun sen de?
Bilmiyorum. Senin tahminin yok mu? Yok.
Yokmuş tahmini, tamam.
Tam benim tahminim tam yapacak.
Hadi bakalım maceraya gidelim.
Bence yol yapacağız.
Yol mu yapacağız? Ha, yok hayır, hiçbirimiz bilemedik. Yer altında boru düşeceğiz herhalde. Dur bakalım.
Ya da yardım istiyor kamyonet.
Bak yol yapacağız dedi. Tamam, senin tahminin tuttu.
Hayır, galiba kamyonete yardım ediyoruz.
Ha, yol yapmıyoruz.
Kamyonete yardım ediyoruz.
Evet. Kamyonet.
Borularını düşürmüş.
Evet, borularını düşürmüş.
O yüzden biz de ona yardım etmeye koştuk.
Evet. Yolun kenarından aşağıya düşürmüş. Şimdi o kamyonete yardım ediyoruz.
Son boru.
Evet, son boru. Şimdi bu boruları kamyona koyacak mıyız acaba?
İnsanlar yardım ediyor mu içime?
Tamam.
Oley! Onu da tamamlandı.
Evet, tamamlandı. Şimdi diğer maceramıza bakalım.
Yol
Yol silindiri. Yol yapacağız.
Bak senin tahminin de tuttu.
Evet.
Yolları şöyle düzleştireceğiz. Senin tahminin de tuttu baksana.
Evet, senin tahminin de tuttu.
Bizim buraları çok geçer.
Tamam, aracımızı oluşturduk. Yol silindiri. Şimdi hadi bakalım maceramıza gidelim.
Senin tahminin de tuttu.
Yolda acaba ne oldu?
Tamirat yaptık.
Yeni yol yapıyoruz.
Hayır bu tavla.
Hayır, yeni yol yapacağız. Bak önce kum döküyorlar.
Onu düzleştireceğiz silindirle.
Evet. Silindirle düzleştireceğiz ama bu taşları ne yapacağız? Kocaman taşlar var.
Onu da galiba bir şeyle kaldıracağız. Onu da düzleştirecek galiba.
He, onları kırıyoruz. Onları küçük taş yapıyoruz. Tamam, güzel.
Bizim buralardaki yolları da silindir düzleştirir.
Evet. Tamam. Şimdi silindiri düzleştiriyor.
Yani ama dümdüz yaptı valla.
Evet. Şimdi burayı da düzleştir.
Şimdi son. Burayı da düzleştir.
Düzleştirildi. Aha.
Tamam, düzleştirdik. Şimdi.
Taşlar, küçük taşlar değil.
Evet.
Sandım.
Evet, şimdi taş döktü. Bu büyük taşları tekrar kırmamız gerekiyor.
Evet ama daha kıramıyoruz. İlk önce silindin işi bir gelsin, ondan sonra kırıyoruz.
Evet.
Ama kamyon sen de dikkat et ve küçük taşları alacaksın.
Evet, kamyon döktü bakalım. Evet, sen de niye kocaman taşları hep kayaları alıyorsun? Toprakla da alıyorsun, küçük taşlarla da alıyorsun hep.
Evet haklısın, baksana. Bak böyle de silindireceğiz.
Ay ne güzel. Taşlara baksana nasıl yaptı.
Ay çok güzel.
Evet.
Düzleştirdi taşlara bak ya. Çağırayım, çok beğendim. Sonra siyaha mı boyayacağız acaba onlara?
Şimdi son bir şey dökecek miyiz acaba?
Hazır.
Şimdi şey döküyoruz.
Kömür.
Asfalt. Dur bakalım, asfalt mı ne?
Şimdi düzleştireceğiz.
Ne deniyorlardı ona, unuttum. Evet.
Düzleştirdikten sonra bitecek. Bitmeyecek, daha yol çizgileri çizeceğiz bir de. Hayır bitecek.
Ama silindir çizmiyor ya yol çizgilerini.
Hayır bitecek. Bitecek bence.
Silindirin işi bitecek ama yol çizgilerinin çizilmesi gerekiyor.
Hayır çizmeyeceğiz.
Bence de bitecek. Bak 3 tane yol yaptı.
Çizmemiz gerek. Şunu çizmemiz gerek. Hayır çizmeyeceğiz. Çizmemiz gerek ama. Çizmezsek kötü olur.
Şimdi silindirle çizmeyeceğiz.
Sonra işimiz bitti.
Ne? 3 tane yıldızımızı da topladık.
Çizmediğin iş. Senin gördün mü bilmişim.
Tamam. Evet, silindir sadece yolları yapıyor.
Hayır ondan sonra.
Çizme işini de başkaları yapacak, tamam mı? Boyacılar yapacak onu da. Tamam, bu videomuzun da o zaman burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.